Teşrik tekbiri. Kurban Bayramı'nın bir gün öncesi olan Arefe günü, sabah namazından itibaren bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar her farz namazın ardından selamdan sonra birer defa teşrik tekbiri getirilir. Teşrik tekbiri, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd şeklinde okunur. Anlamı: Allah her şeyden yücedir, Allah her şeyden yücedir. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah her şeyden yücedir. Allah her şeyden yücedir. Hamd sadece O'na mahsustur. Bu tekbir hem cemaatle hem de tek başına namaz kılana, yolcuya, yolcu olmayana, erkeğe ve kadına vaciptir.